Ben Sermin Göysal Örsel. 943 tarihinde İstanbul'da, Laleli'de doğmuşum anneannemin evinde ama ailem Trabzonlu, hatta Sürmeneli. Nüfus kağıdımda Sürmene yazar, doğum yeri. Babam elektrik su mühendisiydi Trabzon'da. Oradaki elektrik idaresinde çalışırdı. İlkokulu orada bitirdim. Orta biri de orada okudum. Sonra babam limana geçti, Samsun limanına. Samsun'a gittik. Ortaokulu da orada bitirdim. Sonra annem benim Samsun'u nedense istemedi. İstanbul'da okumamı istedi. Anneannem buradaydı. Anneannemin yanına geldim. Kadıköy Kız Lisesi'nden mezun oldum. Ondan sonra
Kaç tarihinde mezun oldunuz Kadıköy Kız Lisesi'nden?
60, pardon. Tabii 60'ta mezun oldum. 59 veya 60, şu anda tam şey yapamıyorum. Sonra Edebiyat Fakültesi Sosyal Antropoloji'ye gittim.
Hangi okul?
Edebiyat İstanbul'da, İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi.
İstanbul. İstanbul Üniversitesi.
O sene Atilla'mla tanışmadım. Hayır, Atilla'm da oraya gidiyormuş ama veyahut o sene girdi onlar da Harp Okulu'ndan atılınca onlara bir şey tanıdılar, imkan. İstedikleri üniversiteye girebilme imkanı. Atilla'm da hem çalışıp hem şey yapabilmek için, okuyabilmek için devam mecburiyeti olmayan bir yere geldi. O da antropolojiye girmiş. O sene tanımıyordum ama hiçbir ilişkimiz yoktu. Fakat o yaz müşterek bir arkadaşımız vasıtasıyla tanıştık. Ondan sonra okul arkadaşı derken bir arada birbirimize ısındık. 2-3 sene sonra da nişanlandık. 67'de nişanlanmışız. Resim var bir tane onun arkasında. 69'da evlendik. Ondan sonra bütün hayatımız beraber geçti.
Atilla Başkan mı size teklif etti? Nasıl oldu?
Atilla evet istiyordu fakat daha şeye geçiremiyordu. Sonra bir gün babama gitmiş. Babam o zaman İstanbul Liman İnşaatı'nda Salıpazarı'nda çok güzel bir onların yeri vardı.
İsmi nedir babanızın?
Yahya Göysal, Yahya Şevket Göysal. Ona gitmiş, anlatmış, işte gelip isteyeceğiz falan. Babam da demiş, senin ailen yok mu çocuğum? O annem babam çok yaşlı. Onları refüze edersiniz belki diye korkarım. Siz bana okey derseniz onlar da <laughs> gelecek demiş.
Ondan sonra geldi bunu bana anlattı. Üniversitenin koridorunda hiç unutmuyorum. Çok üzüldüm, sıkıldım. O şeyle elimi duvara vurmuşum ve elim sıyrıldı. Ondan sonra işler yoluna girdi. İşte evlendik. Evlendik. Kızıltoprak'ta çok güzel İcrali Apartmanı şimdi yıkıldı, yeniden yapıldı ama o zaman kalorifer de yok. Orada oturuyorduk ve Atilla'm o zaman servisi açtı.
Nerede evlendiniz? Kadıköy'de?
Kadıköy, meşhur Kadıköy Nikah Dairesi'nde.
E, nikah dairesinde.
Evet.
Burun'daki.
Evet, evet ve Atilla hem o zaman Genel İş Sendikası'nda şeydi, üyeydi, başkan yardımcısıydı, hem de belediyede çalışıyordu. Çok kalabalık davetlimiz vardı. Bizim aile de zaten Karadeniz'de kalabalık ama yani dışarılara kadar taşan davetliler vardı. O kadar kalabalık bir nikahtı. O kadar zaten.
Evlenme teklif etti mi size?
Vallahi işte babama gitmesi evlenme teklif etmişti, etmekti.
O nişan ama.
<laughs> Hayır, hiçbir zaman evlenelim demedi ama biz evleneceğiz şeyiydi.
<laughs>
Bilemiyorum yani evlenir misin bana demedi. <laughs> Hayret bak şimdi bakıyorum millet diz çöküyor, şey yapıyor. Bizde öyle bir şey olmadı. Yok. Ondan sonra işte
Kaç tarihinde evlendiniz? Kaç tarihinde evlilik tarihi?
69 Temmuz, Temmuz 5, evet.
69'da.
<laughs> Suflemi alıyorum. <laughs> 69'da evlendik. 70'te de, 70'in Ağustos'unda kızımız oldu. Bir tanecik kızımız var. Onun da iki tanecik kızı var.
Ne güzel.
Ama uzaktalar maalesef, Amerika'dalar. Çocuklar okusun diye kalktı oraya gitti. Çocuklar hayatlarından memnun ama kızım o da memnun herhalde. Fakat gene de tabii memleketinin, arkadaşlarının, buranın özlemi de var. Bu pandemide uzun süre görüşemedik, gelemedi. Bu yaz 15 gün geldi. Gene gitti. Ben gittim birkaç kere ama gitmeyi çok sevmiyorum orayı. Tam çocuklarla beraber olmak çok güzel ama ülke olarak veyahut oturdukları ortam, yaşadıkları ortam bana cazip gelmiyor. Çok cazip. Ormanın içinde çok güzel bir yerdeler. Ama ekmek almak için 10 dakika otobüsten, arabayla gidecekler. Her şeyiniz o arabaya bağlı. Arabasız katiyen yaşayamazsınız. O da bana abes geliyor. Ben alışmışım penceremden bakıp 3 tane insan görmeyi veyahut bir iki arabanın geçmesini. Yok orada öyle bir şey.
Okulu bitirdikten sonra hiç meslek yapmayı düşündünüz mü mesleğinizi?
Evet, son senesinde şeyde Gayrettepe'de bir üniversite kurulmuştu. Teknik Üniversite. Kütüphanecilik sertifikam vardı. Oranın müdürü de babamın rahmetlinin arkadaşı Kamran Görgün. Eski belediye, İstanbul Belediye Reisiydi tahmini hatırladığım kadarıyla. O zaman oranın müdürüydü. O aracı olarak oranın kütüphanesinde çalıştım. O kış çalıştım. Fakat o işte o arada nişanlandık. O yazın okul kapandı, şey oldu. Ondan sonra daha çalışmadım. Ama sonra Atilla'm sigorta işi yaparken Atilla olmadığı zaman büroya giderdim. Yani çalışmak, evet, çocukların başında olmak, şey yapmak, o kadar. Başka iş hayatım olmadı. İş hayatım oldu ailede. Ailenin bütün büyükleri genelde bizdeydi. Çünkü Atilla'mın annesi babası Bursa'daydı ama kız kardeşi de öğretmen oradaydı. Bütün tatilleri bize gelirlerdi. İşte onlarla beraber çocuk var, büyükler var. Sonra rahmetli annem çok çabuk hastalandı. O var. Ona gidip gelmek, ona bakmak var. Çalışma hayatım öyle oldu maalesef.
Evet.
Bu kadar.
Peki Atilla Başkan'la nasıl tanıştığınızı anlattınız. <clears throat> Nasıl bir insandır Atilla Başkan sizce?
Atilla Başkan'la tanışmamız asıl. Hani okulda tamam da o yaz bir arkadaşımın çocuğunun doğum gününe gidiyordum. Kadıköy iskelesine indim. Oradan da Moda'ya çıkacağım. Atilla'nın yanında Tekin sınıf arkadaşım. Oh beraberler. Tekin'le işte nasılsın, ne yapıyorsun? Ay işte böyle böyle arkadaşımın çocuğuna gidiyorum filan. Atilla da yanında. Atilla döndü bana. Biz gene sınıfta bir arkadaşımız vardı. Onun nikahına gidiyoruz dedi. Sen de gel. Direkt sen de gel. Tanışmıyorum, ilk defa görüyorum. Baktım ters ters, ne biçim insan bu böyle dedim. Hayır gelemem dedim ve gittim. Ve o zaman çok sinirlenmiştim. Nasıl bana hiç tanımadığı insana sen de gel. Evet Tekin'i tanıyorum ama. Ama ondan sonra okulda gitti geldi dolaştı etrafımızda. Grubumuz aynı, sınıfta aynı arkadaşlar. Öylece kaynaştık. Beraber ders çalışırdık. Işık'ın evine giderdik hep beraber. Orada çalışırdık. Dönüşte o da Kadıköy'de, ben de Tekin'de. Üçümüz binerdik bir şeye, Kadıköy'e gelirdik. O bir sıcaklık oldu, şey oldu. Hatta bir keresinde <laughs> dolmuşa bindik. Çok Tekin anlatır bunu. Öne oturduk ikimiz, Tekin de arkada dolmuşta. Oturduk, konuşuyoruz filan. O arada elini uzattı ve elimi tuttu. Ben de çekmedim elimi.
Sonradan Tekin dedi ki, Sermin dedi, nasıl bindiniz, nasıl indiniz dolmuştan? <laughs> İşte orada demek ki <laughs> ondan sonra daha bir başka oldu arkadaşlığımız. Bir şey mi söylemek istediniz?
Yok.
Tekin Bey de Atilla Bey'in çok uzun yıllar beraber çalıştı. En yakın arkadaşlarından biriydi. Onu da belki.
Evet, Tekin üniversiteden ama üniversiteden önce de. Tabii, üniversiteden önce de arkadaşmışlar Tekin'de. Sonra Tekin'i de çalışsın diye belediyenin, Kadıköy Belediyesi'nin şeyi vardı, garajlar tamir yeri mi? Neresiydi orası bilmiyorum. Şeyde, efendim?
Otobüs tamirleri yapılıyordu.
Eski itfaiyenin olduğu yer.
Evet, evet. Orada garajlar.
İtfaiyenin değil, hayır.
Hasanpaşa tarafı.
Yukarıda mezarlıkları, yani Karacaahmet'te gitmeden evvel oradaydı. Hatta kışın ava giderdi Atilla orada Karacaahmet'te kar yağınca. Onu biliyorum. Tekin'i de oraya aldı sonra yanına. Tekin'le o zaman Atilla burada abisinin evinde kalıyordu. Ama tabii abisi, yengesi, çocuklar bütün hayatı Tekin'le, Tekinlerin evinde geçerdi ve Tekin'le çok iyi bir ilişkisi. Yani kardeş gibiydiler. Sonra da Atilla servis açınca onu da aldı. Tekin servisin müdürlüğünü yaptı senelerce.
Sen tanıyor musun hocam Tekin'i? Tanıyor musun sen?
Tekin Kölüksüz.
Yok,
Ben de tanımıyorum.
Bu şeyde
tanıyamıyorum.
Ben de tanımıyorum.
şimdi orası şey,
Carrefour oldu market.
Carrefour oldu. Orası bizim Tofaş servisiydi. İlk önce Anadolu servisiydi. Sonra Tofaş servisi oldu. Tekin oranın müdürlüğünü yapıyordu çünkü Atilla devamlı hareket halindeydi. Yani ilgilenemiyordu.
Emekli olana kadar Tekin Bey hep Atilla Bey'le
Evet, bizimkiler.
Yüksek konuşabilirsin, sorun yok.
çalıştı. Ha öyle mi? <laughs> Emekli olana kadar Tekin Bey çalıştı. Hiç ayrılmadılar.
Altı yoldaki yeri söylüyorsunuz değil mi?
Hayır, Altı Yolda mağaza vardı ve sigorta
Kızıl Toprak'taki.
Hı hı.
sonra orasıydı.
Ha, siz montaj yapıyorsunuz sonra.
Bu şeyde Kızıltoprak'ta caddenin paralelindeki sokak, ne sokaktır o?
Tamam.
Meşhurdur orası da.
Sabri Kiraz.
Sabri Kiraz Sokağı. Hemen şeyin paraleli.
Ana caddenin hemen arkasındaki sokak.
Orada şimdi orası şey işte
Bilirsiniz. Süpermarket oldu. Carrefour oldu.
Carrefour.
Ama Tekin Bey
Ama senelerce orada. Hatta evlendiğimiz zaman da işte o ilk Sedef'in doğduğu zaman filan onun karşısında İcraliye apartmanı gece saat 11'e 12'ye kadar çalışırlardı. O zaman Anadolu. Onların FRP yapılır, bilmem ne yapılır. Sobalı bir evdi, sobamız vardı. Yemekleri koyardım, ısınırdı. Atilla geldi gelecek. Hadi indirirdim. Biraz sonra gene koyardım. Gene saat 11-12'ye kadar çalışır, öyle gelirdi. Ama bu ilk yeni evlendiğimiz zamanlardı işte.
Sonra Sedef 2 yaşındayken Kızıltoprak'a geldik. Oradaki evi kiraladık. Kaloriferli diye. Çünkü orası sobalıydı. Ondan sonra orada geçti hayatımız. Sonra annem babam öldükten sonra birkaç sene sonra, daha sonra burası işte yıkıldı, yapıldı. Buraya 2000
99'da.
99'da Sedefler geldi.
Sedefler geldi ya.
Evet tabii 99'da onların depremde. O gün buraya taşındık. O şeydeki Kızıltoprak'taki evimizi çocuklar gelecek o gün. Onlar orada kalacaklar. Sonra kendilerine ev bulacaklar. O zaman Amerika'da çocuklar. Geldiğimiz gece deprem oldu burada.
99 depremi.
Evet. Hiç unutmuyorum. Böyle sallandı bu bina. Ondan sonraki hayatımız burada geçti. Sonra işte o işleri kapatınca, altı yolu kapatınca bir müddet şeyde Kızıltoprak'taki
Servisin yerinde çalıştık.
orada bir büro yaptı. Sonra <coughs> oradan da şeye geldi. Kızıltoprak'taki evi büro haline getirdi. Tabii daha iyi oldu. Şey için, federasyon için çok rahat oldu. Gelen giden için.
Toplantı yapabiliyorlardı. Teknik komiteler, çalışma salonu falan vardı.
Evet. Orada çok fotoğraflar vardır. Orada yapılmış toplantı.
Şimdi bu nişanlınıza yine geri dönmek istiyorum. Nasıl istedi sizi? Nasıl, kimle geldi? Tek mi geldi? Yalnız mı?
İşte ilk önce babama öyle gitti. Ondan sonra babam da çok enteresan. Bizde adettir. Sizlerde de öyledir. Bir kızı istenince aile soruşturulur, çocuk soruşturulur. Bu apartmandayız o zaman. Babamın işte karşı dairemizde Bursalı bir komşumuz vardı. Çok yaşlıydı Rauf Bey amca. Ailede Bursalı ya, Rauf Bey'e gitmiş, demiş ki Rauf Bey böyle böyle birisi istiyor, işte ismi babasının şu, ailesi şu. Nasıl insanlar? Rauf Bey de Bursa'daki bir arkadaşına yazmış. Oranın eski tüccarlarından. <coughs> Gitmiş o arkadaşı meğerse tanıyor kayınpederimi Faik Bey'i. <laughs> Rauf Bey kayınpederime demiş ki o arkadaşı, bakın demiş istiyorlar, böyle böyle bir kızı istiyormuş oğlun. Ne dersin? İyi mi diyeyim, kötü mü diyeyim? İstemiyorsanız kötü diyeyim. O da nasıl biliyorsan öyle demiş. Ondan sonra tamam dediler, işte geldiler. Ailece geldiler istemeye. İşte buradaki eski evde isteme faslına geçilince mutfağa gittim. Musluğu açtım duymamak için.
Ve duymadım. Nasıl istendi, nasıl evet dendi, ne dendi bilmiyorum.
Bilmiyorum, ben de bunları dinlememiştim.
Evet. Duymadım. Öyle bir şey yaptım. Ondan sonra işte
Döndünüz içeriye, odaya.
oldu dediler. Sonra el öptük. <laughs> Ama nedense o bana bir garip geldi. Bir de evlenmeden bir gün evvel, nikahtan bir gün evvel çok kötü oldum. Çünkü bütün hayatın değişecek, evleneceksin, gidiyorsun filan. Üst katımızda rahmetli Bornovalı'nın annesi vardı. Annem beni ona gönderdi. O da beni çıkardı, balkonda oturttu. İşte bana bazı şeyler söyledi filan. Beni teselli etti ve rahatlattı. Demek ki insanlara öyle bir şey oluyor evlenmeden evvel. Ki o kadar kaç sene arkadaşlık ettiğim, beğendiğim, sevdiğim bir insandı. Atilla şeydi, dediğini yapan, verdiği sözü tutan ama biraz tutucuydu. Mesela çok güzel bir motosikleti vardı. Beni motosiklete bindirmezdi. Kız kardeşime bindirirdi, beni bindirmezdi. Sonra kime demiş, birisi sormuş, sana mı dedi? <laughs> Şey, niye bindirmiyordunuz? Ben onunla evlenecektim, onun için bindirmedim. Öyle enteresan tarafları vardı. Rahmet olsun canına. Ne diyeyim? Çok.
Bir anınızı dinleyelim bakalım. Yani nişanlı döneminde
Ah şey,
unutamadığınız bir anınız var mı? Veya sözlü döneminde veya okulda unutamadığınız bir anılarınızdan.
yani Atilla sigara içerdi o zaman.
Oo.
O zaman içerdi. 33 yaşına kadar içti. Şeye gidiyoruz Bursa'ya, babanın arabasında. Babam kullanıyor arabayı. Annem yanında, biz arkada. Annem biliyor Atilla'nın sigara içtiğini ve yani bayağı içerdi. Atilla üzülmesin, şey yapsın. Annem sigara içmeyen bir insandı. Paketi alır, torpidoya koyardı daha evvel. Ah Yahya canım çok sigara içti derdi, yakardı. Atilla da arkada yakardı, kokuyu duymasınlar babam diye. Halbuki babam da biliyordu ama o zaman büyüklerin yanında sigara içilmez. Bir de köyde, Bursa'nın bir köyünde öğretmenlik yapmış görümcem. O zaman ama şeyde yapıyordu, Bursa'da yapıyordu ama gittiğimizde o köydeki ahbaplarına bizi götürmek istediler. Gittik. Oturduk, çok güzel. Şimdi orası şehir olmuş. Köyün, yani Bursa'ya çok yakın bir köyde, ismini unuttum şu anda. İşte gittik, oturduk, yedik, içtik. Sonra kalktık, şeyde bir tulumba var. Orada elimizi yüzümüzü yıkıyoruz. İşte biz yıkadık. Nesrin kardeşim, işte Ülkü. Hem sohbet ediyoruz ayakta. O arada kayınpederim de geldi elini yıkamaya ama Atilla o arada sigarayı yakmış.
Kayınpederimin arkasına <laughs> geçip biz şaklabanlıkla çıkarsın sigarayı ağzına. Kayınpederim de çok tatlıydı ama katiyen sesi çıkmazdı, bilirdi. Çok yaşlıydı. Kayınpederimin yaşlılık çocuklarıydı çocukları. Çünkü o savaşa gitmiş. Ah, dumdum korşana yedim derdi. Zannediyorum ki şeydeki savaşlar, Suriye falan o taraftaki bir savaşa gitmiş. Hangisine bilemiyorum ama çok kötü bir şeyimiz var. Hiç sormadık bunları kayınpederime. Söylerdi, söylediği kadar kulağımızda kaldı. Mesela kayınpederim ne zaman Selanik'ten göç etmiş?